Herkese merhaba hanımlar. İğneoyası Songül YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir ara vermiştim ama bundan sonra daha aktif olacağım. Elimden geldiğince günlük video atmayı düşünüyorum. Bu arada beni takipte kalıp abone olursanız çok sevinirim. Bugün de sizler için böyle çıtı pıtı, zarif, güzel bir model hazırladım. Ben modelimi anlatmaya geçmeden önce ip numaralarını vermek istiyorum. Oyalı marka Suni İpek ip kullanıyorum, 4 katlı olanı. 329, 779, 767 ve 557. Hemen modelimi anlatmaya geçiyorum. Şimdi yeşil ipimi aldım. Arada 5 zürafa bırakıyorum ve ipim sağ tarafta kalacak şekilde bir düğüm atıyorum. Öncelikle küçük bir tepe yapıyorum buraya. 3 zürafa ile başlıyorum. Şimdi başa dönüyorum. 2 zürafamız kaldı. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Ve buraya küçük bir halka oluşturuyorum. Bu büyüklükte bir halka yeterli olacaktır. Şimdi bu halkamın içine geri dönüyorum. Baş tarafa ve ilk yaprağımı yapmaya geçiyorum. 2 zürafa ile başlıyorum. Tekrar başa döndüm. Yanlardan arttırma yaparak sayımı 3 yapıyorum şimdi. Bu şekilde 3 zürafa olduktan sonra tekrar başa dönüyorum. Ve yanlardan ve ortadan arttırma yapıyorum.
Ortadan arttırmamı yaptım. Şimdi diğer yandan da arttırmamı yapıp sayımı 5'e tamamlıyorum. Bu şekilde sayımı 5 yaptım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şimdi sadece ortadan arttırma yapacağız. Yani 5 sayısını koruyacağım. Yanlardan arttırma yapmıyorum. Sadece ortadan arttırma yapıyorum. Bir sırada bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar başa dönüp yaprağımın sayılarını eksiltiyorum. Eksiltme işlemine devam ediyorum. Ve son sıramı yapıyorum şimdi. Şimdi sayımız 1 kaldı. Ben bu zürafaya tekrar dönüyorum ve buraya küçük bir zürafa daha yapıyorum. Bir tık uzatacağım yaprağımı. Tekrar içine geçip düğüm atıp ilk yaprağımı bitiriyorum. Bu şekilde yaprağım hazır. Şimdi aradaki dalı yapacağım. Buraya hemen yaprağımızın yanına bir düğüm attım. Dalımızı da 2 ile başlıyoruz. 2 zürafa yapıyorum. Şimdi yanlardan arttırma yaparak sayımı 3 yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi sadece ortadan arttırarak 3 sayımı koruyorum. Bir sırada böyle yapıyorum yani. Bu şekilde. Şimdi buraya da bir halka yapacağım. Çiçeğimizi yapacağımız şöyle çok kocaman bir halka bırakmıyorum. Bu büyüklükte yeterli. Tekrar sağ tarafa dönüyorum. Halkamı iki kat yaptım. Ve kesiyorum. Bu şekilde dalım da hazır. Şimdi ikinci yaprağımı yapmaya geçiyorum. Sol tarafta yaptığım gibi bu yaprağın aynısını yapıyorum. Düğümümü attım. İki zürafayla başlıyorum yaprağımı. Şimdi başa döndüm. Yanlardan arttırma yaparak sayımı 3 yapıyorum. Sayımı 3 yaptım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Yanlardan ve ortadan arttırma yaparak sayımı 5 yapacağım şimdi. Diğer yaprağımızda yaptığımız gibi. Sayımı 5 yaptım. Şimdi tekrar başa dönüyorum ve sadece ortadan arttırma yaparak bir sıra daha 5 yapacağım. Sayımı koruyacağım yani 5 sayısını. Daha sonra da eksiltme işlemi yaparak ikinci yaprağımı da tamamlamış olacağım. Ben hemen tamamlayıp geleyim.
Bu şekilde ikinci yaprağımı da hazırladım ben. Şimdi fuşya rengimi alıyorum. Burada bıraktığımız halkaya bir düğüm atıyorum. Halkamın içine 4 zürafa ile başlıyorum. Bu şekilde 4 zürafamı yaptım. Fazlalık ipimi alıyorum buradan. 4 zürafamı yaptıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Şimdi sadece yanlardan arttırma yaparak sağdan ve soldan arttırma yaparak sayımı 5 yapacağım. 4 ve 5. zürafamı da yapıyorum. 5 zürafaya tamamladım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şimdi yanlardan ve ortadan arttırma yapacağım. Şimdi orta arttırmamı yapıyorum. Yanlardan ve ortadan arttırmamı yapınca sayım 7 oluyor. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Bir sıra daha yanlardan ve ortadan arttırma yapıyorum. Sayımız 9 olacak. Şimdi ortadan artırmamı yapıyorum.
Son zürafamı yapıyorum şimdi. Bu şekilde sayımı 9'a tamamladım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şimdi çiçeğimin dallarını yapmaya başlıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Ortadan arttırma olmuş olacak bu şekilde. Bu şekilde 3 zürafamı yaptıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Yine yandaki zürafaya geçiyorum. Aynı zürafaya bir daha batıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Bu şekilde 3 sayısıyla 2 sıra çıktıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Şimdi baştaki aynı zürafaya tekrar batıyorum ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde minik bir pırpır yaptım. Tekrar o pırpırın içine batıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Böyle bir kirpik hazırladık. Şimdi aynı zürafaya tekrar batıp bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiğin içine tekrar döndüm. Ve yandaki zürafaya iniyorum şimdi. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Ve hemen dibine iniyorum. Bu şekilde çiçeğimin ilk yaprağı hazır. Şimdi kenar kontürü geçerek hemen kenarlara batarak aşağı iniyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Buraya boş bir zürafa yaptım. Şimdi yandaki zürafaya geçip bir zürafa yapıyorum. Ve aynı yere bir zürafa daha yapıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Bu şekilde ortadan arttırma yapıyorum, yani 3 sayısını korudum. Tekrar başa döndüm.
Yandaki zürafaya geçiyorum. Aynı yere bir daha yapıyorum. Ve yandaki zürafaya geçtim. 2 sıra 3 ile çıkıyorum. Ve başa döndüm tekrar. Kirpiklerimi yapmaya geçiyorum. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın içine dönüyorum. Ve yandaki zürafaya iniyorum. Aynı zürafaya batıp bir pırpır daha yapıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum tekrar. Buraya bir pırpır daha yapıyorum hemen. Bu şekilde ikinci yaprağım da hazır. Yine kenar kontür geçerek aşağı iniyorum. Buradaki zürafanın birine boş batıyorum. Sonra tekrar yandaki zürafaya geçip buraya bir zürafa yapıyorum. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. 3 zürafa oluyor. Tekrar başa dönüyorum. Yine aynı şekilde diğer yapraklarımda yaptığım gibi bu yaprağımı da tamamlıyorum. Diğer yapraklarım gibi olacak. Ben bu yaprağımı da hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, ben üçüncü yaprağımı da hazırladım. Bu şekilde. Şimdi burada ortada bir zürafa kalmıştı. Çiçeğimi katlıyorum daha rahat yapabilmem için. Buraya batıp 3 pırpır yapıyorum buraya. 2 ve 3 zürafamı yaptım.
Bu şekilde sarı ipimle de pırpırlarımı yaptım. Şimdi turuncu rengimi alıyorum. Bu çiçeğimin yapraklarının uç kısımlarına düğüm atıyorum şimdi. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ve pırpırın içine tekrar dönüp bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bütün dallarımı yapacağım. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içine tekrar dönüp düğüm atıp kesiyorum. Bu şekilde ben bunu da tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Bu şekilde ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.